Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit Kassadinscreed ve dün söz verdiğim üzere bugün A P Gnar videosu çekiyorum. Sakın evde denemeyin arkadaşlar. Sakın oyuna girip yapmaya çalışmayın. Böyle bir şey normalde yok, tamamen fantezi üründür ve normal oyunda deniyorum. Dereceli de de girecektim de dedim ayıp olmasın, anneme falan söverler. Hiç uğraşmayayım ben bunlarla. Çünkü bu LoL'de oynanıyor aslında. Yani oynanıyor dediğim hani bir mantığı var. W üçüncü vuruşunun pasifinde arkadaşlar. Ya sen beni tanıdın mı anlamadım ama ben bir şeyler deniyorum kardeşim. Vallahi hiç bekleyemeyeceğim yani. Bir şekilde avantaj sağlamaya çalışacağız. Gerçekten çok zor oynaması çünkü çok kırılgan oluyorsunuz ama üçüncü vuruş inanılmaz vuruyor. A P'den vurduğu için üçüncü vuruş çok güzel bir patlaması var. Sakın denemeyin. Videoda hepiniz hoş geldiniz. Eğer video hoşunuza giderse like atmayı unutmayın. Bu tarz troll içerik yapmak istemiyorum ama aklınızda fantastik bir şey varsa bana söyleyebilirsiniz. Bu arkadaş beni tanıdı büyük ihtimalle. Ben bayağı zorlanacağım Urgot'a karşı. Az önce çektiğim videosunu erkenden bittiği için çıkmak zorunda kaldım. Bu arada Kayn bize gank atıyorsun demek. Okey kanka, okey, bana gank at. mister Saxo Beat. Ah be. Oğlum adamı var ya zınk, adamı var ya keserim ha. Sakın yaklaşayım demeyin bana. Yardım yardım yardım. Gel. Tamam arkadaşlar, buradan çıktık. Yapacak pek bir şey yok. Base atacağım. Kuleye yani bana doğru ittirdiği için problem yaşamayız diye düşünüyorum. Urgot'un da canı bayağı azmış. Bir dakika, Urgot'un flash'ı yok. Şimdi direkt üstüne atlarsam Urgot'un kesme ihtimalimiz olabilir. Allah. Neyse, çok korktum. Bak canımın azlığına bakar mısınız ya? Arkadaşlar oynaması çok zor. Karşımdakiyle sürekli bir mesafe halinde olacağım. Amacım üç vuruş vurup kaçmak. Yani üç tane vurduktan sonra dördüncü vurmak istemiyorum. Yani her zaman üç vuruş yapmaya çalışacağız. Haberiniz olsun. Bunu harbiden yapmaya çalışabilirsiniz ama lütfen denerseniz normal oyunda deneyin. Dereceli de falan insanların oyunu bozmayın. Ya da arkadaşlarınızla falan oynasınız iyi olur bence. Ben uyardım kardeşim. Ben uyardım. Gel boz base'ime. Gerçekten bozdu, helal olsun. Şimdi Urgot'un ultisi var. Urgot ultisiyle falan filan beni böyle çekerse de geri atarsa yüzde yüz ölüyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani ama maç içerisinde Lux bu ultiyi attığı için benden bir tek yiyecek ileride Rabadon'dan sonra. Bu ildim şurada gördüğünüz gibi kraliyet tacını daha erken alabilirim ölmemek için. Urgot beni var ya paramparçık edecek yani hani gerçekten. Urgot abiden özür dileyeceğiz gibi duruyor bu maç. Urgot'a abi çekeceğiz arkadaşlar. W full diyorum, hadi bakalım. Benden ne korkuyor be? Tanıdı beni. İsmimi görünce tanıdı büyük ihtimalle.
Al sana stun kanka. Ultiyi atmaktan çekinmeyin. Gnar oynarken bir sonraki zaten transformunuzda ultiniz gelir. Haberiniz olsun abi. Bu adam da benden ne korktu be. Ne korktun ya. Ya azıcık gel takılalım, oynayalım oyunu ya. Oğlum ultisini dodge'lamak için flash attım. Bu ne? Oğlum dodge'layamadım bu. Bunun arkadaşı ve bana bilerek gank atıyor. Anlaşıldı. Bu maç kraliyet tacını erken almamız gerekebilir. Çünkü Kayn beni tanıdı ve yüz tane gank atacak bana. Şöyle üç tane vurdum sana. Ya elli tane gank mi atacaksın? Ya ne gank attın bana ya? Arkadaşlar ben bu oyunu oynayamayacağım. Birazcık yani defansif takılacağız bu maç. Yani. Onu keser misin? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yani arkamda bekleyeceğine gelip bir yardım etmeye çalışsam büyük ihtimalle halletmiştik yani. Arkadaşlar ilk eşyayı aldım, Nashor. Yani oyun oynayıp late'de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani böyle videolarda benim ismimi tanıyıp da üstüme çok oynarlarsa bizim işimiz birazcık zor. Ama amacımız full build olup Gnar'ın test etmek. Yani Urgot'u bile kesiyorum. Bence çok garip Urgot'u kesebilmem. Yani ve sabahtan beri iki vs bir atıyorum yani. Ya A D oynasam early'de daha güçlü olduğu için tabii ki. Bunları var ya yok etmiştik. Mükemmelike. Güzel isim. Ya adamı ne dövdüm be. Ya bu canlı yukarı gidersem ne olur bilmiyorum da. Urgot'u kesmek istiyorum, orası kesin arkadaşlar. Urgot'u nasıl keserim bilmiyorum.
Buraya kadar.
Ya gel buraya ya. Oğlum ne güzel lan gnar. Valla sana bunu paylaşacağım ben. Ah. Yani şurada Urgot'u bekleyebilirim aslında da. Oğlum Urgot kesiyorum. Urgot full A P'yim anasını satayım ya. Urgot bu videoyu izlersen utanırsın diye düşünüyorum. Gerçekten yani. Aman izleme bu videoyu. Gerçekten sıkıntı. Early'de kesmemem gerekiyor ama çok iyiyiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Lich puan aldım. Artık hani böyle ekstra güzel hasarlarım var. Üzerine Rabadon, üzerine de şu kraliyet tacını bir deneyelim bakalım nasıl oluyor. Ya botlara karşı oynadım da arkadaşlar ben Garen'i bayağı bir tokatladım antrenman modunda. Ya dedim ki yine çok vuruyor oğlum. Oynasam vuracağım herhalde de böyle bayağı güzel oynamak lazım. Gnar genel güçlü geldiği için bence iyiyiz arkadaşlar. Şöyle bot lane'e bir gank atalım. Gel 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 gel. Baksana hasarıma ya. Aldım aldım merak etme. Vallahi iyiyiz. Şimdi şu Urgot'a bir tane daha selam vermeye gidelim. Level farkı açmışım adamla aramda. Ama yetişebilir miyim emin değilim. Yetiştik galiba. Gel gel. Şu hasarıma baksana. Hasarıma baksana what? Oğlum Rabadon'u aldıktan sonra olay çıkarmaya başlayacağım ha. Sanırım dereceli de de yaparmışım ama sakın deneyim de demeyin yani. Yani iki versus bir geldiniz artı Samira bana yedi yüz vurmuş. Yani birebir atsak keserdim bence. Adamlar barona başladı, yardım. Oh.
Sen ölmeyi hak ettiğin için seni kestim kardeşim. Sen ölmeyi hak ettiğin için seni kestim. A P Gnar tarafından katledildin Kayn. Arkadaşlar biraz daha kasalım. Şimdi Rabadon bitti. İnanılmaz vuracak şampiyon. Dediğim gibi W'nun üçüncü vuruşları vuruyor böyle. Bakın şuna bir vurayım kanona. iki üç. üç vuruşa kanon alıyorum. <laughs> Yani ileride üç vuruşa şampiyon öldüreceğiz, öyle diyeyim yani. Rabadon'u alayım. Normalde daha da hemen A P kasmak isterim de bunlar benim üstüme çöküyorlar. Hemen şu eşyayı almaya çalışalım. Buradaki mananlardan hiçbir şey yapamıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bir vuruşum var. Aa, stackler resetlendi adamın üstündeki. Nerede Gnar? Ona gerçek Gnar'ın nasıl oynandığını göstermek istiyorum. O ulti atma bana. Bye bye. Bye bye. Uh. Valla Kayn beni gördüğünde kitlenecek arkadaşlar. Bakın ben gördüm, oradan kitlendi bana da. Gelemedi. Ya ben Baron'u bayağı döverim bu arada ya. Yani maksimum canına göre vurduğu için iyiyiz. Arkadaşlar şu an artık tek de yemeyeceğiz. Güzel de bir hasarımız olacak. Aslında bu eşyayla hasarımızı iyice arttırabilirdik ama yani tek yememek için bunu aldım ya. iki K bile canım yok. bin yüz mü vurdu minyona? Ben mi yanlış gördüm? Geliyorum Kayn, sakın yaklaşma bana. Sakın bana kimse yaklaşmasın. üç vuruşa bayıltacağım sizi. Ho! Öldü lan adam. Oğlum yaklaşmayın lan. What? Of. Of of. Oh. Ne diyorsun sen ya? Sakın bitirmeyin. Sakın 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 bitirmeyin. Tek başıma oynuyorum oyunu. Bunlar bitirebilir ya. Arkadaşlarımla girseydim keşke diyecektim. Adamlar F F verdi arkadaşlar. F F verdi. Dediğim gibi arkadaşlar A P Gnar oynanıyor. LoL'de yani oynandığı için burada da oynanabilir diye düşündüm. Daha ilk elime aldığımda Gnar'ı. Gerçekten de öyleymiş. Vurduğum hasara bakmak istiyorum. M V P'yi bu arada Zed'e vermiş. Bizim takım komple iyi oynadı bu arada. Karşı takım da kaç vurmuş? Ben kaç vurmuşum? otuz altı K vurmuşum. Benden sonra en fazla Z kırk beş K vurmuş. Heimer zaten on dört K vurmuş. O sırası size gözükmüyor. Karşı takım hiç hasar vuramamış zaten. Adamları bildiğin ezmişiz arkadaşlar. Karşımda da zümrüt bir oyuncu varmış. Ligleri önemli değil. En azından oynamayı biliyorlardı. Hani gank mank attılar, bir şeyler yapmaya çalıştılar ama A P Gnar'ımızın karşısında hiçbir şey yapamadılar. Çok zevkliydi Gnar. Bu şekilde A P Gnar videosunda sonuna gelmiş olduk. Birazcık hızlı oldu ama anlamış olduğunuz mantığı çok da güzeldi. Şimdilik ben kaçıyorum o zaman arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.